Muhterem izleyiciler, Sufi kavramı etrafındaki konuşmamıza bugün de yine devam edeceğiz. Hazreti Mevlana bana bu mekanı da çağrıştırdığı bir beytiyle başlayacak olursak, insan ömrünü tek bir ana benzetiyor ve insanın o anın kıymetini iyi bilmesi gerektiğini bizlere ihtar ediyor. Beyit şu efendim. İn yekdem ömra ganimet midan, ez refte meyendişü zayende metürs. Yani senin bütün hayatın esasında senin aylar, yıllar dediğin şey tek bir andan ibarettir. Sen o tek bir anın kıymetini iyi bil. Zannetme ki ömrün geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek dilimlerinden oluşmakta. Esasında senin ömrün tek bir an. İçinde bulunduğun hal anı bundan ibaret. İşte Sufi, geçen programımızda da kısaca ele almaya çalıştığımız Sufi kavramı Mevlana'da bu zaman idrakiyle bütünleşir. Sufi İbnül Vakt başed ey büser. Yani Sufi vaktin oğlu olmalıdır ey oğulcağızım. Oğul babasına nasıl hizmet edeceğini düşünür, onun gözün içine bakar. En küçük bir arzusuna, en küçük bir isteğine karşılık verebilmek için çırpınır. Sen sanki o baba, o hürmete layık, hizmete layık baba işte andır. Her anının içini olabildiğince manalı, olabildiğince faydalı şeylerle doldur. Eğer böyle yaparsan hakikatte ömrünü değerlendirmiş olursun. Ömür dediğimiz tesbih işte bu an tanelerinden meydana gelmektedir. Adeta bir zincir nasıl halkalardan meydana geliyorsa ömür zinciri de an halkalarından meydana gelmekte. Onlardan müteşekkil. Bendeniz bu yorumları günlük hayatımıza da nasıl aktarabileceğimizi, bu fikirlerden nasıl istifade edebileceğimizi düşündüğümüzde hatırıma şunlar geliyor.
İnsan <clears throat> dikkatini aynı anda birçok noktaya kaydırdığında esasında enerjisini israf etmek durumundadır. Eskiden mektep kitaplarında karşımıza çıkan şöyle bir deneyle meramımı ifade etmeye çalışayım. Efendim, bir elimize bir kilo pamuk, bir elimize de bir kilo demir aldığımızda ve bunları yere bıraktığımızda pamuk belki yarım dakikada yere iner ama demirin, bir kiloluk demirin yere düşme süresi birkaç saniyeden ibarettir. Aynı ağırlıktaki iki cismin yere düşme süresini bu kadar farklı kılan şey onların ağırlığı değil, yoğunluğudur. İşte <clears throat> zamanın kıymetini bilmek, eskilerin tabiriyle İbnül Vakt olmak. Sufi İbnül Vakt başed, ey püser. Sufi vaktin oğlu olmalıdır. Ey oğulcağızım derken Hazreti Mevlana'nın kastettiği budur. İnsan himmetini, enerjisini israf etmemeli, tek bir noktaya toplamalıdır. Yaptığı işe bütün varlığıyla yoğunlaşmalıdır. Buradan nasıl bir netice çıkarabiliriz sorusuna az evvel söylediğim gibi günlük hayatımıza bakan yönleriyle meseleyi ele aldığımızda bendenizin aklına <clears throat> şu örnekler geliyor. Söz gelimi bendeniz bir hocayım. Öğrencilerimizin derslerdeki başarısının zekaları, akli kapasitelerinden çok daha fazla onların derse yoğunlaşmalarıyla, derse ilgileriyle irtibatlı olduğunu pek çok müşahedeyle fark ettim. Yani ortada iki öğrenci var. Her iki öğrencinin de akıl ve zeka kapasitesi yaklaşık birbiriyle aynı, fakat takip ettiği bir dersin sonunda o dersten öğrencide kalan şey, bilgi birbirinden çok farklı. Birinde %5'lik bir seviye, birinde belki %90'lık bir bilgi söz konusudur. Bu fark aradaki dikkatten ya da dikkatsizlikten, yani derse yoğunlaşıp yoğunlaşmamakla gelmektedir. O halde insan madem her an bir iştedir, her an hayatımızın hiçbir anı boş değildir. Bize lüzumlu ya da lüzumsuz gelen bir meşgale o anımızı doldurmaktadır. Mevlana'nın ve genel anlamda Sufilerin bu konuda tavsiyeleri şu: Sen o an sadece o anın çocuğu ol. Başka şeyler düşünme, enerjini dağıtma. Aklın, fikrin, ruhun geçmişte ya da gelecekte olmasın. Sadece o anla meşgul ol. O anın hakkını ver, o anın içini doldur. Şayet yemek yiyeceksen hakikaten yemek ye. Farkında olarak, tadarak yemek ye. Uyurken uykun hakiki bir uyku olsun. Çalışırken de tam anlamıyla çalış. İbadette de tam anlamıyla mihrabın, minberin, secdenin, rükûnun insanı ol. Bedenen orada bulunurken ruhun parçalanmasın, aklın başka yerlerde dolaşmasın. İşte görüldüğü gibi eskilerin tecrübelerinden, damıtılmış tecrübelerinden, formüle edilmiş sözlerinden günümüzde de şüphesiz istifade edebileceğimiz, günümüze aktarabileceğimiz, uygulayabileceğimiz çeşitli çeşitli faydalar, bilgiler şüphesiz vardır. Bununla ilgili bana çok anlamlı gelen <clears throat> Dale Carnegie'nin bir tecrübesini sizlerle paylaşmak isterim. Dale Carnegie bütün dünyada kişisel gelişim kitaplarıyla şöhret kazanmış batılı bir yazar malum. Gerçi günümüzde bu türün de günlük tabirle suyu çıktı. Pek çok sahte örnekler piyasayı istila etti. Ama Carnegie'nin tecrübeleri hakikaten yaşanmış örnek hayatlardan hareket ettiği için kullanılabilecek değerli tecrübeler, örnekler olduğu kanaatindeyim. Orada bir hastasından bahsediyor. Bu hasta İkinci Dünya Harbi yıllarında çocuğunu savaşa yollamış bir anne. Anne <clears throat> çocuğunu düşünmekten hasta oluyor. Yemekten, içmekten kesiliyor. Uyuyamaz, iş yapamaz hale geliyor. Bunun üzerine kadıncağız bir çare düşünüyor. Kendisini meşgul edecek bir meşgale arıyor. Evvela hizmetçisini işten çıkarıp günlük işleri kendisi yapıyor evinde. Fakat zihni meşgul edecek bir meşgale olmadığı için günlük işler aynı sıkıntı devam ediyor. Bunun üzerine gidip bir çok müşterisi olan büyük bir markette kasiyer oluyor. Öyle bir iş ki hem elinizin hem zihninizin her an orada meşgul olması lazım. İlk gün 15 saatlik bir çalışma neticesinde perişan, yarı baygın halde eve döner. Fakat o gün oğlunu düşünmeye vakit bulamadığını memnuniyetle fark eder. Bu günler birbirini kovaladıkça zaman içerisinde zihninden bu problemin boşaldığını, yani zihnindeki problemi kovduğunu fark eder. Bir müddet sonra da artık zaten o işe gitmesine lüzum kalmamıştır. Aslında <clears throat> burada yazarın bu tecrübesiyle konuyu bağdaştırmak ve bağlamak istediğim nokta şurası. Eğer insan yapmış olduğu işe bütün zihnini, ruhunu teksif ederse zaten ne geçmişi ne geleceği düşünebilir ne de başka bir iş o işin arasına girebilir. Eğer böyle bir yoğunlaşma sağlanabilmişse o zaman az evvelki örneğimizi tekrar hatırlayalım. İnsan bir kilo demir gibi yoğun hale gelir ve en kısa sürede hedefini bulur. Efendim, yeni bir Mesnevi sohbetinde sizlerle beraber olmak ümidiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum muhterem izleyiciler.